Merhaba arkadaşlar. Oyunda bir bug buldum. Şöyle ben düelloya girmişim. Burada kit almıştı. Yani şöyle aldığı savaşçılara bakalım. Tamam, ilk normal ama şu ikisi. Profiline bakınca anlayacaksınız. Hileli bir hesap. Bakın bu hileli. Bakın arkadaşlar, tamam birisi var. Kit yok. Sen mi almış? Hayır. Bunu da yok arkadaşlar. Yani e, tamam Shelly'yi almış. Zaten Shelly var. Ama Nita nerede? Colt nerede? Brock nerede abiciğim? Arkadaşlar e, bu hileli hesabın kulübünü size göstereyim. Tabii ki kulübe girmemiş. Hesabı size şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Profil simgesi falan. Adı da D S P Kato. Neymiş bu, bir dakika? Bot mu? Bot değil. Hesap oluşturma tarihi. Arkadaşlar. Bot değil bu, hileli bir hesap. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, video e, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Dorix adlı e, hesaba da abone olmayı unutmayın. O benim linkimi paylaştı. O linkten bana abone olabilirsiniz. Seviliyorsunuz.